Estesam Saç Ekim Kliniğinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle ilk yıkamanın nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Öncelikle bu sizlere verdiğimiz olduğumuz köpüğümüz. Sizin eldiven takmanıza gerek yok ev ortamında. Ellerinizi yıkadığınız sürece hiçbir problem yok. Öncelikle köpüğümüzü direkt bu bölgeye sıkabiliriz. Ya da elimize biraz sıkıp ekim bölgesine değmeden hafif baskıyla ufak ufak köpüğümüzü yerleştiriyoruz. Her yere gelmesine özen gösteriyoruz. Daha sonrasında biraz daha alıp alın bölgesine yine ufak dokunuşlarla, biraz da ekim bölgesine uyguladığımız hassasiyete gerek yok. Fakat alın bölgesine de uyguluyoruz ve 15 dakika kadar bekliyoruz. Teşekkürler. Çok tazyikli olmasın, ne sıcak ne soğuk olsun. Hiçbir şekilde temasta bulunmadan suyla köpüğümüzü güzelce duruluyoruz. Hiçbir yerde köpük kalmadığından emin oluyoruz. Alın bölgesine dokunabilirim minik minik. Ekim bölgesine kesinlikle dokunmuyorum. Köpüklerin gittiğinden emin olduğumda biraz başımızı kaldıralım. Alın bölgesini bu şekilde kurulayabilirim. Hiçbir problem yok. Ekim bölgesini ise bir havlu kağıt olur, havlu olur. Bu şekilde sadece hafif tampon hareketlerle kesinlikle bastırmadan nemini alıyorum. Ve yıkama işlemimiz bitmiştir.